Masal masal matitas, kalaylandı bakır tas. Çukura düştü çıkmaz, pır pır eder uçmaz. Var varanın, sür sürenin, habersiz bağa girenin. Çok baykuşu var viranenin. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanların birinde bir bahçenin yanında bir tilki yaşarmış. Tilki bir gün duvardaki bir delikten bahçeye girmiş ve buradaki lezzetli meyvelerle karnını doyurmuş. Bir veya iki tavuk yakalamaya çalışmadan önce sulu hurmalarla, tatlı şeftalilerle, leziz mandalinalarla karnını doyurmuş. Tilki için günler böyle geçip gidiyormuş. Ancak bir sabah bahçıvan tilkiyi görmüş ve elinde bir süpürge sapıyla onu kovalamış. Tilki duvardaki delikten geçmeye çalışmış. Ancak yetişememiş. Bahçıvan deliği sıvayla kapatmış. Tilki kaçamamış. Elinde sopayla bahçıvanın yaklaştığını gören ve kaçamayacağını bilen tilki ölü numarası yapmaya karar vermiş. Kendini yere bırakmış. Sırt üstü dönmüş ve gözlerini sıkıca kapatmış. Bahçıvan tilkiyi yakaladığında onun ölü gibi yerde yattığını görmüş. Tilkiyi sopasıyla birkaç kez dürtmüş. Ama tilki hareket etmemiş. Tilkinin korkudan öldüğünü düşünen bahçıvan onu alıp bahçeden dışarı atmış. Günler böylece geçmiş. Tilki bahçeye girmenin bir yolunu bulamamış. Her geçen gün karnı daha da acıkmış. O da başka bir plan yapmış. Yakınlardaki bir ormanda yaşayan bir aslanı ziyaret etmeye karar vermiş. Çünkü onun artıklarının birazını yiyebileceğini umuyormuş. Ormanın yakınındaki bir mağarada aslanın inine gelene kadar yürümüş. Tilki aslanın ininin girişine oturup bağırmış. Selam sana aslan. Eski dostun tilki seni görmeye geldi. Selam tilki. Seni buraya hangi rüzgar attı? Nasılsın bakalım? Diye kükremiş aslan. Tilkiyi selamlamak için ininden çıkarken. Tilki gelip seni bir göreyim dedim. Dostlar birbirlerini arada bir de olsa ziyaret ederler demiş. Ama nasıl olduğumu sorma. Sırtımda çok büyük bir yük var. Çok üzgünüm. Ne oldu tilki diye sormuş aslan. Çok da ilgilenmeden. Tilki cevap vermiş. Günlerdir hiçbir şey yemedim. Midem bomboş. Buraya gelene kadar da hiç yemek bulamadım. Seni görmek için çok uzun yoldan geldim. Çok da açım. Yiyecek bir şeyin var mı? Aslan demiş ki, üzgünüm ama sana verecek yemeğim yok.
Yakın zamanda kocaman bir ayı yakaladım ama hepsini yedim. Seninle paylaşacak bir şeyim kalmadı. Ama beklersen yarın ormanda avlanır, senin için de bir şeyler yakalarım. Bir gün daha beklemeyecek kadar aç olan tilki aslana teşekkür etmiş ve demiş ki, sevgili aslan, sana daha fazla sıkıntı çıkarmak istemem. Yakınlardaki bir buğday değirmeninde çalışan ahmak ve sıkıcı bir deve tanıyorum. Belki onu kandırıp buraya getirebilirim. Sonra onu birlikte yeriz. Aslan tilkinin planını kabul etmiş ve otların arasına saklanıp devenin yaklaşmasını bekleyeceğini söylemiş. Artık tilkinin tek yapması gereken deveyi görmeye gidip onu bir şekilde aslanın inine yaklaşmaya ikna etmekmiş. Tilki komşu köye gitmiş. Deve buğday değirmeninde çalışmaktaymış. Değirmenin etrafında daireler çizerek günlerini geçiriyormuş. Buğdayları ezerek una dönüştürüyormuş. Çalışırken tilkinin yaklaştığını görmüş ve sormuş. Merhaba tilki, hangi rüzgar attı seni buraya? Tilki neşeyle, merhaba deve, seni gördüğüme sevindim demiş. Uzun yoldan seni ziyarete geldim eski dostum. Arkadaşlar zaman zaman birbirlerini ziyaret ederler değil mi? Deve geldiği için tilkiye teşekkür etmiş ve sormuş. Nasılsın? Daha mutlu olamazdım deve. Gelirken yol üzerinde gizli bir yer keşfettim. Çimenler her zaman yeşil, her yer yiyecek dolu. Çalışmaya da gerek yok. Daha sonra tilki endişeli bir tavırla, söylesene deve, neden hayatını burada daireler çizerek geçiriyorsun? Hayatını böyle mi yaşamak istiyorsun? Deve bir süre düşünmüş, sonra yanıtlamış. Yaşamak için çalışmak zorundayım. Bu değirmen taşını her gün sabahtan akşama kadar döndürüyorum. Akşam olunca da değirmenci bana yemek ve yatacak güvenli bir yer veriyor. Evet, zor bir iş ama memnunum. Tilki bir süre kuyruğunu sağa sola sallayarak derin düşüncelere dalmış gibi görünmüş. Sonra heyecanla demiş ki, aklıma bir fikir geldi. Neden benimle gizli diyarıma gelmiyorsun? Hem arkadaşlık ederiz, hem de artık hiç değirmen taşı çevirmene gerek kalmaz. Deve durup bir süre düşünmüş. Daha sonra tilkiye yoldaşlık etmeye karar vermiş. Tilki devenin bağlı olduğu ipi kemirip onu değirmenden kurtarmış. Sonra deveye demiş ki, dostum biliyorsun çok uzun yoldan geldim. Gizli diyara giderken sırtına binsem olur mu? Deve bunu kabul etmiş. Zaten iyi huyluymuş. Tilki devenin sırtına atlamış ve ikisi ormana doğru yola koyulmuşlar. Yolda giderlerken tilki devenin kulağına sözde keşfettiği diyar hakkında bir sürü yalan söylemiş. Niyeti devenin dikkatini dağıtmakmış.
Aslanın inine yaklaşana kadar deve yürümeye devam etmiş. O anda deve aslanın çalılıklarda saklandığını fark etmiş ve tuzak kurulduğunu anlamış. Kendi ayağımla ecelime gelmişim meğer diye düşünmüş. Çok geç olmadan bu tuzaktan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Hemen arkasını dönmüş ve değirmene doğru yürümeye başlamış. Kafası karışan tilki sormuş. Neden geri döndün deve? Deve cevap vermiş. Aman ya Rabbi, çok önemli bir şey unuttum. Gidip geri almam lazım. Onsuz hiçbir yere gidemem. Endişelenen tilki bağırmış. Ne? Bu kadar önemli olan şey ne? Babamın bana bıraktığı bir nasihat kitabı. Her gece o kitabı yastığımın altına koyup öyle uyurum. Yoksa kabuslar görürüm demiş. Deve saklanan aslandan yeteri kadar uzaklaşınca biraz daha rahatlamış ve tilki deveyi vazgeçiremeyeceğini anlamış. Ona ayak uydurmaya karar vermiş. Bir sonraki gün deveyi aynı yere dönmeye ikna etmeyi düşünmüş. Sorun değil, gidip kitabını getiririz. Yarın da geri döneriz. Ama söylesene, babanın sana verdiği kitaptaki bu kadar önemli olan nasihat ne? Nefes nefese kalan deve yanıtlamış. 5 nasihat vardı. Birincisi, nasihat kitabı olmadan hiçbir yere gitmememdi. Ama diğer dördünü unuttum. Değirmene gider gitmez bakarım. Deve güvenle değirmene ulaşır ulaşmaz rahat bir nefes almış ve tilkiye demiş ki, şimdi hatırladım babamın nasihatlerini. İkinci nasihat, çalışmanın ayıp olmadığı. Üçüncüsü, elinde olana şükretmek. Dördüncüsü, yalancı olanlarla arkadaş olmamaktı. Çünkü eninde sonunda beni kandırırlardı. Ama babamın bana verdiği en önemli öğüt beşincisiydi. O da aslanların yanına yaklaşmamaktı. Bunu söyledikten sonra deve silkinip tilkiyi sırtından atmış ve değirmenine geri dönmüş. Masalımız da burada bitmiş.